UEFA Şampiyonlar Ligi'nin yedinci haftasında deplasmanda temsilcimiz Galatasaray ile karşı karşıya gelecek Atletico Madrid'de yıldız oyuncu Alexander Sörloth düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Okan Buruk büyük bir hoca, Türkiye'de geçirdiği dönem hakkında konuşan Sörloth, bir sezon Türkiye'de oynadım. Bütün stadyumlar doluyor, insanlar futbola aşk duyuyor. Mücadeleyi seven bir oyuncuysanız burada oynamayı seversiniz. İfadelerini kullandı. Okan Buruk'tan övgüyle bahseden Norveçli yıldız şu sözlerle devam etti. Türkiye'de oynamaktan çok mutlu oluyorum. Buradaki stadyumların atmosferi etkileyici. Galatasaray'da spesifik bir oyuncu üzerine konuşmadık. Yarın zorlu bir maç olacak. Okan Buruk, büyük bir teknik direktör, burada mutluyum. Son olarak transfer spekülasyonları için konuşan Alexander Sörloth şu sözlerle cümlelerini noktaladı. Burada çok mutluyum ve bunu sahada gösterdiğimi düşünüyorum. Atletico'da çok mutluyum ve burada devam etmek istiyorum.